sporsmaçtv izleyenleri, bugün yanımda Hüseyin Beşok var. Kendisi milli basketbolcumuz, FIBA Avrupa Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda Türkiye Basketbol Federasyonu Yönetim Kurulu Asbaşkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Söylerken title'ları <laughs> ben yoruldum. Siz kariyerinize bir sürü şey sığdırdınız aslında. Öncelikle davetimize geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için size ve Murat Bey'e. Gerçekten sizin videoları seyrettikten sonra özellikle gençlerim, çocuklarımıza bir nebze de olsa bir dokunabilirsem ne mutlu bana.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz hocam biliyorsunuz sahalarda başladık. Altyapı gençlerimizle, sporcularımızla aslında onlara temas ettiğimiz alandayız. Biraz bugün sizinle altyapı sporcularımız hakkında, sizin altyapı süreçleriniz hakkında sohbet etmek istiyoruz. Öncelikle başlayacak çok yer var ama belki şuradan başlayabiliriz diye düşündüm. Siz 16 yaşında başlamışsınız basketbola. Belki şu an için aslında şimdi başlayan gençler için geç bir yaş ama benim mikrofonu uzattığım ve 15-16 yaşında başlayan arkadaşlar da var. Bazen onlar da işte geç başladım ama yapmak istiyorum diyenler var. Biraz bu süreçlerinizi sizden de dinleyelim. Sizin nasıl oldu?
Tabii benim bu kadar imkan yoktu. Ben de İzmirliyim. İzmir'de Çamdibi'de doğdum, büyüdüm. Gerçi abim, ablam basketbola onlar da başladı. Ben de hem çok fizik olarak zayıftım. Fiziğimin gelişmesiyle beraber, boyumun uzamasıyla beraber çok geç, işte 15 yaşının sonu 16, lise 1, lise 2 dönemi basketbola şu an için baktığın zaman geç yaş. Şu an özellikle bakıyorum bu imkanlar, bu olanaklar artık yaş o kadar inmiş ki 8-9 ilkokula başlarken tabii esasında güzel şeyler bunlar.
Tabii. 6 yaşında bile görüyoruz artık.
Sporun içinde olmaları o yaşta zaten belli oluyor artık. Ama benim dezavantajı oldu mu benimle alakalı? Çok oldu. Geç başlaman, işte bir şeyleri geç öğrenmen. Ama oraları ben çok çabuk atlattım. Çünkü çok sevdiğim bir basketbola başlayınca en sevdiğim iş. Ve ona dört elle sarıldım. Ve ondan sonra da yolum çalışarak tabii ki yolumu açıldı diyorum. Tabii onu da kendim de açtım sayılır. Yavaş yavaş basketbola başlayıp yükselmeye başladım.
Aslında sevgi ve çalışma bunun arkasındaki mesaj gibi görünüyor.
Tabii.
Tabii ki bu süreç şöyle olmuştur diye tahmin ediyorum. Geç de başladığınız için belki ilk zamanlar daha fazla bench'te oturmayı deneyimlemişsinizdir. Şimdi biz de gençlerle konuşuyoruz, maçlarını seyrediyoruz. Bazen hiç süre alamıyorlar maçlarda. Bazen çok kısa süreler alıyorlar. Ama o bench'i yaşıyorlar, takımlarıyla birlikte sahada olma deneyimini yaşıyorlar. Bench'te olmak nasıl bir duygu? Sahada olmak nasıl bir duygu?
Şimdi tabii benim de dönemim zor geçti. Ben hem fiziksel olarak gelişmeye başlamadan önce boyum uzundu ama çok zayıftım. Yani boyuma göre o sıralar altyapıda fiziği uzun ama zayıf. Tabii oynama sürem azalıyor. Oynamak istiyorsun. Oynaman için kuvvetlenmen lazım. Esasında bunların hepsi bir ders. Şimdi tabii çok yetenekli oyuncular sürekli oynuyorlar. O oynama alışkanlığı elde ediyorlar. Ama bench'te oturmak da, orada hırslanmak, bench'te ben oturmayacağım, daha fazla çalışacağım, idman yapacağım. Bu da oyuncunun yaşaması gereken tecrübe. Benim de ilk oynamadığım zamanlarda daha fazla hırslanıp işte çok zayıfım, kilo almam lazım. Hatta antrenörüm Halil Üner Karşıyaka'dayken ben çok zayıftım.
Yine.
Beni 73 kilo civarıydım. 90 kilonun üzerine çıkmazsan kadroyu almayacağım dedi. Ve ben 2 ayda yaklaşık 17-18 kilo alıp 90 kilonun üzerine çıktım ve o sıralar zaten öyle olduğu için de şeklim değişti.
Çok, 2 ay çok ciddi.
Şeklim değişince de sahaya girdim. Hatta komiktir işte Karşıyaka'nın A takımını aldı. Sonra orada sahaya girince oynamaya başladım. Oynayınca da göze battım. Zaten sahada kalıyorsun, kuvvetli kalıyorsun. Oynamaya başlayınca da transfer teklifleri gelmeye başladı. Ondan sonra da Halil abi beni bir daha kesti. <laughs> Bir daha sen çok dedi piyasaya çıktın dedi, bir daha kesti.
<laughs>
Zaten ondan sonra ben de dikkatini çekmiştim öteki kulüplerin.
2 ay aslında bir yandan çok kısa bir süre. Yani 20 kilo, yaklaşık 20 kilodan bahsediyoruz.
Evet.
Nasıl bir motivasyon bu? Ya aslında bench sorumla da benziyor bu.
<laughs>
Çocuklar için de bekliyor, belki giremeyecek. O gün maça belki giremeyecek ve bekliyor. Beni çağıracak mı antrenörüm diye gözüne bakıyor. Takımını yani maçı takip ediyor, arkadaşlarını takip ediyor. Alınacak mıyım maça? Aynı şey aslında yani 20 kilo almak. Yani bunu benzer deneyimler. O yüzden aslında
Mücadele işte hırs, bir hedef koyma. Orada da hakikaten yiyebilen bir, şimdi herkes de vardır. Bazısı çok yer, bazısı az yer. Benim de çocuklarım var. Ben onlardan da görüyorum. Ben yemek yiyebilen değildim. Mesela takımda oturduğum zaman bile antrenörler hep yanına oturturdu beni. Herkes kalkardı. Ben orada debelenirdim. Hala yemeği bitiremezdim, yiyemezdim yani. Zaten yemediği için de kilo alamıyorsun. Ama orada tabii bir protein desteği, bir yemek, ekstra yemek ne yapman lazım? Yemen lazım işte. Gidip gidip mutfakta bir şeyler, daha fazla yemek yemeye çalışıyordum. Zorluyordum kendimi. Kapasitem arttıkça da, kilo da aldıkça da keyfin yerine geliyor. Dediğim gibi yani kuvvetlenmeye başlıyorsun. Ondan sonra arkası geliyor. Aynı şekilde kilo verenler için de öyledir mesela. Dikkat edeceksin. Basketbol, spor yapıyorsun. Sporda ne çok zayıf olman lazım ne de çok kilolu olman lazım. O yüzden dengelemek lazım. Onu da kardeşlerimize, gençlerimize yapamayacakları şey yok. Sadece yani mücadele edecekler, bir hedef koyacaklar. Bu sırf basketbol oynama anlamında değil. Vücudunu geliştirme, işte kilo verme, kilo alma. Sadece fokus olacaklar bir hedefe.
çok güzel. Baktığınız zaman kendi altyapı zamanlarınızda nasıl görüyorsunuz? O zamanlarınızda ne söylerdiniz?
Vallahi şimdi çok farklı ya. Şimdi ben önce de işte Murat Bey'le de görüşüyorduk. Onun da çocukları var. Şimdi hepimiz çocuklarımızı taşıyoruz antrenmanlara. Oradan oraya, oradan oraya. Yani hepimizin hayat mücadelesi artık işten çıkılıyor. Herkesin işi gücü var. Çocuklarını idmana götürüyor. Eskiden böyle değildi. Hepimiz <laughs> kendimiz, ben kendimden biliyorum.
Nasıldı eskiden?
Ben 2-3 vesait okuldan sonra antrenmana git, antrenmandan dön. Şu anda farklı bir durum. Tabii hep aynı ailelerin yaşadığı sorun benim yaşadıklarımı çocuklarım çekmesin diye hepimiz çocuklarımızı taşıyoruz. O da veliler için bir kriz yani, öyle söyleyeyim.
Evet, belki de aslında velilerin, biz bunu da çok fark ediyoruz çünkü. Veliler sürece biraz daha fazla dahil oluyor aslında. Dahil hissediyor. Belki bir yandan da bu da olabilir sebebi. Yani siz veliler de artık sürecin bayağı içinde. Sizin zamanınızda bahsettiğiniz gibi hani kendiniz antrenmanlara gidiyorsunuz, 3 araç aktarmalı, işte antrenmandan zaten yorgunca çıkıyorsunuz, arkasından oraya gidiyorsunuz, oradan belki okula gidiyorsunuz. Böyle bir şeyiniz var ama mücadelede daha fazla aslında Tek başınıza idare ediyorsunuz ama şimdiki gençlerimizde tabii ki hak veriyoruz ki velilerimize de yapabildiği için çocuğunu takip etmek, destek olmak, belki yükünü hafifletmek istiyor aslında. Ama o yükü hafifletirken belki de biraz daha <laughs>
Zarar da veriyor biraz. Çocuğa istemeden de zarar veriyor. Hepimiz anne babayız. Benim annem de rahmetli babam da bana destek oldular ama hiç öyle bir işime karışır gibi, yani sporcu olacağın gibi. Tabii ki benim transfer dönemlerimde çocukken veremediğim zamanlar rahmetli babam oralarda çok dokundu. Ama beni alıp oraya götür, antrenörün işine karış, bilmem ne, onların hiçbiri yoktu yani. Sadece sporu sevmemi sağladı ve ondan sonrasında çok karışmadı. Ama şimdi veliler tabii korumacı davranıyor. Daha fazla oynasın, daha fazla süre alsın, daha fazla görünsün istiyor. Ve bu da antrenörün işine karışacak noktaya kadar da geliyor. O da sürece biraz zarar veriyor. Yani çocuklara da zarar veriyor, antrenöre de, takıma da zarar veriyor. Bence en önemlisi sporla uğraştığını, çocuğunun sporcu ya da sanatçı bu tarz şeylerle uğraştığını bilmesi, bir oyunun içinde kalabildiği kadar kalmasını bilmesi. Çünkü şu zamanda hakikaten üst düzey sporcu olmak kolay değil, çok zor. Yani o yüzden onu bilsin, yani içinde kalsın. Bu sporcu olmaları onların ileriki hayatlarında, üniversite hayatlarında, iş hayatlarında çok büyük yarar sağlayacak. Yani şu an benim üst düzey şirketlerde çalışan arkadaşlarım var. Hepsi belli bir yere kadar oynamışlar ama profesyonel olamamışlar. Ama iş hayatlarında bu sporun, takımdaşlığın, takım sporlarında oynamanın verdiği avantajları kullanıyorlar. Ve sporun içinde de kalıyorlar. Çocukların da sporcu olması için teşvik ediyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Bütün sporcularımız, basketbolcularımız yani yüz binlerce var çocuk artık. Hepsine mikrofon uzattığım zaman işte ya NBA'ye gitmek ya kendi oynadığı takımın A takımında oynamak, profesyonel basketbolcu olmak istiyorlar aslında.
Evet, evet.
Hayallerinde bunlar var ama bu kadar çocuğu mümkün değil tabii ki. Hepsinin hayalinin basketbolcu olması mümkün değil ama basketbol hayatlarına sizin de söylediğiniz gibi hayatlarındaki yeni pozisyonları sağlayacak. Başka başka onlara kariyer imkanları sağlayacak aslında.
Evet, tabii tabii.
Biraz da hani bu taraftan sizden dinlemek istemiştim. Siz de zaten yanıtladınız aslında.
Ben mesela basketbol hayatım bittikten sonra Urla'ya döndüğüm zaman kendi spor okulumu kurdum. Kendi çocuklarım da faydalansın. Antrenör de benim en sevdiğim kardeşim, arkadaşım. Ben ona da söyledim yani önemli olan her çocuğun oynaması lazım. Herkesi oynat. Çocuklar da mutlu olsun yani. Şimdiki antrenörler bazen maçı kazanma uğruna bazı çocukları hiç oynatmıyor, sokup çıkartıyor ara ara. Sonra tabii benim küçük oğlan bazen hiç oynamıyor. Ama mutlu. Ama takıma destek oluyor, hiç oynamıyor. Bazen giriyor mesela 10 dakika oynuyor, yine mutlu. Beni bir aradı. Ben de milli takımlarla alakalı bir yurt dışındayım. Oğlan ağlıyor benim. Allah Allah, ben dedim ne oldu maçta? Ya baba dedi, ben dedi 3 saniye 5 saniye oynadım çıktım dedi. Şimdi ben onu görünce tabii üzüldüm. Antrenör aradım. Abi sen karışma dedi. Şimdi tabii doğal olarak maçın sonunda böyle böyle. Bak oğlum dedim ona da. Bu çocuk hiç oynamasa zaten mutlu.
Hiç oynamasın değil mi?
Ama sen bunu 3 saniye soktun çıkardın. Çocuk orada arkadaşların arasında dalga konusu bilmem ne falan filan bir anda mutsuz hale geldi. Halbuki oyuna girmese çok mutluydu. Ya oynatacaksın ya hiç oynatmayacaksın. Çocuk zaten mutlu. Onu bir demoralize oluyor. Yani burada bazen antrenörler de yanlış yapıyor. Veliler bir konuda haklı yani. İşte bu tarz şeyler bazen kırıyor. Ne kadar ufak olsa da onlar da bilincinde. Bir de çocuklar bazen kendi aralarında acımasız oluyorlar. Yani arkadaşlar şaka yaparlarken birbirlerini, yani acımasız derken ne yaptıklarını bilmiyorlar. Bazen birbirlerini kırıyorlar. O yüzden de bunlara da dikkat edilmesi lazım. Yani antrenörün özellikle diyor ne olacak diyor ama bir dakika oynamasın yani. Bir dakika oynayacağını hiç oynamasın.
Evet, yani aslında orada da tecrübelerine hep birlikte çok saygı duyuyoruz. Ancak hiç kimse mükemmel değil. Bazen tabii ki böyle durumlar olabiliyor.
Tabii canım yani. Hatalar olacak, onları telafi etmek önemli.
Tabii ki. Tabii ki telafi etmek önemli. Sizle de sohbetimizde bahsetmiştik. Çocuklar her biri aslında bambaşka karakterler. Her birine belki bambaşka yaklaşmak gerekiyor. Bazen de bunu kaçırabiliyoruz. Her taraftan, antrenörler tarafından da, veliler tarafından da. Ki siz de bir sporcu velisisiniz.
Evet.
Az önce bahsettiğiniz gibi ve bazen siz de aslında veli tarafından da gördüğümüz kadarıyla ne kadar karışmak istemeseniz de, oraya müdahale etmek istemeseniz de bir yerde siz de aslında kendi çocuklarınıza <laughs>
Ya şimdi bu benim işim. Ben tabii yıllarca oyunculuk yaptım, şimdi yöneticilik yaptım. Ben çocuklarımın antrenmanları, maçlarını seyretmek istemiyorum bazen. Çünkü birçok şeyi, kendi çocuklarımın hataları oluyor. Onları görmek ayrı. Antrenörlerin yaptığı işte hatalar oluyor. Onları görmek ayrı. Yani o yüzden de bazen seyretmemek daha iyi. Ama seyrettiğim zaman da müdahale etme gereksinimi duyuyorsun tabii. Ama anlatıyorsun yani. Böyle sağ olsun antrenörler de, arkadaşlarım da biz kendi aramızda konuştuğumuz zaman yapılması gerekenleri anlatıyorum. Çok öyle illa o oynayacak, o yapacak falan filan değil ama hep böyle bunlar hepsi hangi yaş grubu olursa olsun gelişme göstereceksin. Gelişmeye açık şekilde çocukları yetiştireceksin. Ben ona inanıyorum. Şimdi özellikle de bu gelişim yaşı bence biraz daha arttı. Şimdi çocuk 18 yaşına geldi. Bundan 30 sene, 40 seneye baktığım zaman 18-19 yaşlar artık bir çocuk için kendini ispat etme, fert olma, işte birey olma, para kazanma. Ama bence artık o yaş skalası biraz daha yükseldi.
Evet.
O yüzden biraz daha dikkatli davranmak lazım. Ne kadar 21-22 yaşına gelse bile artık ona böyle biraz daha vakit vermek lazım. Çünkü artık benim inancım o yani. Şu an 18 yaş biraz daha çocuk bence. Daha gerçi sorsam benim de çocuklarım var. Hepsi kendini bir birey olarak görüyorlar ama bence biraz daha büyümeleri lazım yani.
Tabii ki. <laughs> Ya evet, aslında birey olarak görüyorlar ama tecrübe olarak yine az önce bahsettiğimiz konu aslında. 18 yaşındayken antrenmanlarınıza kendiniz giderken belki şimdi biraz daha ailelerin hala elinin üzerinde olduğu, onların yani daha doğrusu sırtında olduğu, destek olduğu bir süreçte oldukları için de biraz belki de.
Tabii, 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 doğru.
Biraz da şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi biz sporcularımızla konuşuyoruz ve hep NBA, yani hayalleri hep NBA, NBA'ye gitmek istiyorlar. Şimdi sizin kariyerinizde de NBA'ye gitme imkanınız oldu diye biliyorum.
Oldu. Denemelere gittim. 6-7 takımla tryout'a, işte workout deniyor. Onlara gittim ama tabii NBA olamadım yani.
O sırada zaten Efes'teki sözleşmenizin devam ettiği dönemde kontratınız.
Kontratla alakalı sıkıntı vardı. Bir de tabii benim de hayalim NBA'ye gitmekti. Ben gidemedim ama kendi kariyerim açısından baktığım zaman Avrupa'da çok güzel işler yaptım. Gittiğim her ülkede şampiyon oldum. İşte İsrail, Fransa, Polonya. Benim için de çok güzel anılardı. İyi ki oralarda bulunmuşum. Bir gençlerimize de tavsiyem yani çocuklarımıza tabii ki bir hedef koysunlar. Ama günün sonunda başka, yani NBA sırf şey değil. Avrupa'sı var, işte başka ligler var, sporun içinde kalmak var. Hedefiniz her zaman büyük olsun ama başaramıyorum diye de bir kırılma olmasın yani. Günün sonunda muhakkak bir yerlerde bir şeyler başarılacak. Benim de hayatım, hatta benim yurt dışında oynadığım dönemde İsrail'den sonra ciddi bir sakatlığım oldu. Sol dizimden, evet, genç bir yaşta, basketbol için genç bir yaş ve ben kariyerim bitti dedim yani.
27 yaşınızda yaşadığınız.
Ben basketbol oynamayı bırakın yürüyemiyordum yani. Sol dizim ciddi problemdi. Hatta ikinci ameliyatı olup Hırvatistan'a fizik tedaviye gidecektim. Ama oradaki doktor, hiç unutmam, Pearets Pula'da bu ameliyatı olmadan gel dedi. Bu ameliyat olursan gelme dedi. Ben de şaşırdım çünkü ameliyat olsam bir 10 ay, ameliyat olmasam bir iki ayda ben seni toparlarım dedi. Sonra onunla çalışmaya başlayınca bir iki ayda bacağımda bir kuvvetlenme hissettim. Normal hayatımı yakalamaya çalışıyordum. Sonra ben yavaş yavaş orada bir 3 ay, 4 ay daha uzattım süreyi. Sonra orada ayağım toparlandı, kuvvetini hissetmeye başladım. Yavaş yavaş koşular, basketbol ve tekrardan dedim, ben dedim bak galiba basketbol oynamaya dönebileceğim. Sonra tekrar hata yapmadım, erken dönmedim. Bir 6 ay daha gittim. Tekrar hem fizik tedavi hem antrenmanlara başladım. Kendimi hazırladım. Çünkü en büyük hata sakatlıktan sonra erken döndüğün zaman bir daha geriye gidiyorsun ve o yıpratıcı. Ama sıfırlayıp sağlam döndüm. O sene oynamadım. Ertesi sene işte Fransa'ya, Erman Kunter'in takımına Lyon'a transfer oldum ve ondan sonra da 27-28 yaşında bir 10 sene daha oynadım. 39 yaşına kadar bir basketbol kariyeri daha yaptım. O dönem düşünün, 28 yaşında ben bırakıyordum. Bırakmak üzereydim ama sistemli çalışıp, güzel çalışıp, tedavim olup döndüm. Bir 10 sene daha oynadım.
Çok geçmiş olsun tekrar. Yani aslında ilginç bir yere değindik. Şimdi bir yıl bir tedavi süreci. Ben bir de bunun hani şimdi gençlerimizle de konuşuyoruz. Onlarda da sakatlık tabii ki yani bu sporun doğasında var, mümkün ve sakatlıklar yaşayabiliyorlar. Bazen onlarda da şey görüyorum, aceleci davranabiliyorlar aslında. Siz çok güzel bir şey söylediniz. Sabırla belki o süreci geçirmeyi, o sağlığına kavuştuktan sonra, çünkü antrenmanla tekrar aslında siz hani belki basketbola devam edemeyeceğinizi düşünmüşsünüz. Peki bunun psikolojik süreci nasıldı? Motivasyonunuzu nasıl sağlıyordunuz?
O da benim için hayatımda bir dönüm noktası diyebilirim. Hakikaten sakatlık süreci en zor süreçlerden biridir. Çok sağlam kalman lazım. Çünkü hem hafif, çok yavaş ilerliyorsun ve sürekli basketbol sevdiğim bir iş, basketbola dönme coşkusu var içinde ve süreç boğucu bir süreç. Yani tedavi süreci, işte antrenmanlar, sabah akşam daha fazla yoğun, hep tek tip işte o dize yönelik antrenmanlar. Orada da ben Hırvatistan'da bir dönem hakikaten böyle bir şey oldum yani. Toparlıyorum, iyi gidiyor ama bir doktora dedim bir iki hafta bana izin ver. Doktor dedim ben bir gideyim geleyim Türkiye'ye, bir kafamı toparlayayım dedim. O da iyi. Hep böyle bir tecrübe. Onları da iyi ki yapmışım. Çünkü bir kafanı toplayıp bir aileyi görüp, eşim de benleydi Hırvatistan'da. Eşimle beraber işte bir arkadaşları görüp sonra tekrardan sıfırdan tekrardan başlıyorsun. Çünkü böyle basketbol antrenmanı gibi değil yani.
Hı hı.
Antrenmanda çünkü bir keyif alıyorsun bilmem ne. Bu zor bir süreç. Sakatlık süreci her zaman zordur ama bu dışarıdan hoş gelir. Aa bunlar sporcu, ne güzel işte hayatları, işte geziyorlar, tozuyorlar, basket oynuyorlar, futbol oynuyorlar. Ama o bizim yaşadığımız sakatlık süreçleri de yıpratıcı süreçler.
Evet, bir de takımdan uzak kalmak var. Bu da farklı bir şey değil mi?
Tabii tabii.
Takımınızdan uzak kalıyorsunuz.
Zaten aynı konuya geldik ya. Yani benim yaptığım bir hatadan ötürü, benim sakatlığım bir yavaş yavaş gelen bir sakatlık. Mesela bir kırılma değil, bir çapraz kopması değil. Ve onun üzerine gitmem. Yani oynayabiliyor olmam daha da kötü etti. O tecrübe. Ama şimdiki ben sporculara bakıyorum, profesyonel sporcular daha bilinçli, kulüpler daha bilinçli. Yani tam sakatlığı bitmeden çok zorlamıyorlar. Sporcular da buna özen gösteriyorlar ve daha sağlam dönüyorlar. Dönüşleri de yarım yamalak döndüğün zaman, sakat döndüğün zaman da performans veremiyorsun. Kulüpler de ve sporcular daha bilinçli şimdi.
Şimdi sizi bulmuşken Türk basketbolundaki o önemli dönüşüm Koraç Kupası'ndan bahsetmeden olmaz. Biraz da şimdi 96 yılındaki Koraç Kupası'ndan bahsediyorum. Biraz da bunu dinlemek istiyoruz sizden. Yani biz bununla aslında Türk basketbolunu tanıdık. Böyle yetiştik nesil olarak. Biraz da o süreci dinlemek istiyorum.
Şimdi benim şeyleri konuştuk. Kaç yaşında basketbola başladın? Şimdi 15-16 yaşında basketbola başlayıp 21 yaşında direkt Koraç Kupası finali. Tabii benim için de müthiş şeyler bunlar. Yani o zamanki Efes Pilsen, şimdi Anadolu Efes. O takıma transfer olup 2 sene içinde de o zaman televizyondan çok fazla bu sosyal medya hiç yok zaten. Seyrettiğin bir takıma transfer oluyorsun ve 2 sene içinde de Koraç Kupası finali ve benim de katkı verdiğim işte Anadolu Efes'te oynamak çok zordu gerçekten. İşte Naumoski'si, Konrad, rahmetli Konrad Makrisi, Tamer Uyguçlar, Ufuk Sarıca, Volkan Aydın, kemik bir kadro. Ve en güzel şey tabii, ben hep bu günleri şöyle özetlerim. Türkiye'de futbol, basketbol, bütün branşlar şeyi göremiyordu. Aralık Ocağı göremiyordu. Yani herkes eleniyordu. Anadolu Efes sonuna kadar gidiyordu. Ve o da zaten bizi bir milli takım havası gibi yaratıyordu. Yani bir tane takım Avrupa'da mücadele ediyor ve tek başına mücadele ediyor. Yani Mart, Nisan, Mayıs gibi diyeyim şimdi Avrupa Kupalarına kadar sonuna kadar gidiyor kulüplerimiz. Tek Anadolu Efes vardı ve daha çok ilgi çekiyordu. Bize milli takım gibi bakıyorlardı ve taraftarın oluşmasının sebebi de bu. İnanılmaz bir seneydi. Gerçekten o sene biz bütün kupaları aldık. Türkiye Şampiyonluğu, Türkiye Kupası, Cumhurbaşkanlığı, Koraç Kupası ve bilinirliğimiz daha fazla arttı. Maçlara biz bile giremiyorduk işin açıkçası. O zaman şu an Abdi İpekçi, eskiden Abdi İpekçi şu an bizim gelişim merkezimiz. Maça giderken bir trafikle gidiyordunuz. 10.000 kişi içeride, 10.000 kişi dışarıda. Çok güzel atmosferlerdi. Benim için, benim kariyerimde de çok özel Avrupa Kupası ve Türkiye için çok özel bir kupa. İlk gelen takım sporlarında ilk gelen kupa ve çok güzel anlarımız vardı. Şimdi inşallah Abdi İpekçi'nin yerine daha güzel, modern bir tesis yaptık, gelişim merkezi. İnşallah kulüplerimiz orada, milli takımlarımız orada bize nice kupalar hediye ederler.
Sizden de dinleyebilir miyiz Gelişim Merkezi'ni?
Başkanımız Hidayet Türkoğlu'yla Hido, gençlerimiz <laughs> daha iyi anlasın. İlk geldiğimizde federasyonda yönetime hakikaten biz Türk Basketbol Federasyonu bir tesise, yani Türkiye'nin bir tesise ihtiyacı olduğunu, Hidayet de bunun bilincinde ve o gün dediğim gibi adımlarını atarak çok uzun bir süreç esasında onun organizasyonu, işte devletimizin desteği, çok yoğun bir süreçle en sonunda bitti. Ama milli takım tesisi ayrı, 10.000 kişilik kapasitesi büyük olan ayrı ama benim için en güzel şey 3 tane yan yana antrenman ve maç salonları. Basketbolu geliştirmek için de altyapıdan başlamak lazım. Çünkü biz bunun hayalini hep kurduk. Orada İstanbul'un özellikle en büyük ihtiyacı altyapı maçlarının oynanabilmesi ve bu tesiste İstanbul'un bütün altyapılarını kaldırabilecek potansiyel var. Ve düşünsenize gidiyorsunuz orada 3 tane maç oynanıyor. Her gün sabahtan akşama kadar maçlar var ve 7/24 çalışabilecek bir tesis. Şimdi tabii daha da yapılanıyor. Alışveriş merkezi, işte yiyecek içecek yerleri, oturabilecek daha rahat kafe içilebilecek yerler. Onlar da bittikçe daha da keyif verici bir yer alacak ve bütün İstanbul'un altyapı yükünü taşıyacak bir tesis haline geldi. Benim için en değerlisi o. İnşallah bunu öteki illerimize de bu tarz tesislerin yapımını sağlarız. Öteki illerimize de bu tarz tesislerden faydalanır.
Peki federasyonun bundan sonraki planı ne? Altyapı için özellikle planlarınız neler?
Önemli olan biz zaten milli takımlar, altyapı milli takımlarımız. Bunu da kulüplerimizle koordineli şekilde daha fazla tesis üreterek bu yaptığımız gelişim merkeziyle alakalı da bizim altyapılarda biz dönem dönem başarılar sağlıyoruz. Hem erkeklerde hem kızlarda ama bunu sürekli haline getirmek, bu tesislerde daha fazla oyuncu yetiştirebilmek, Türk basketboluna kazandırmak, altyapı olsun aynı zamanda A milli takımımız seviyesinde hem kadınlarda hem erkeklerde ciddi başarılar elde etmek. Bizim hedeflerimiz bu. Ama bizim de bunları kulüplerimizle koordine şekilde yapmak zorundayız. Türkiye'de bugün 11 takımımız Avrupa Kupası oynuyor. Euroleague formatı, işte FIBA'nın formatı, milli takım maçları çakışıyor, pencereler var, onları organize etmek. Ama artık biz bu dönemde hem altyapı milli takımlarımız olsun hem A milli takımlarımız olsun oralarda başarı sağlamak istiyoruz. Gerçekten iyi kadrolarımız var. Bu kadroları sadece bir araya getirmek önemli. Onu da bu dönemde milli takımlar seviyesinde hepimizin hedefi işte tesis tamamladık. Altyapı ve üst yapı milli takımlar seviyesinde en üst seviyelerde başarılı olmak istiyoruz.
Ülkemizde sizce basketbola ilgi artıyor mu? Çünkü bizim gözlemimizde de aslında son zamanlarda basketbola ilginin arttığını görüyoruz. Bunda sizin aslında sağladığınız BGM gibi gelişimlerin de etkisi olduğunu düşünüyorum. Siz ne dersiniz bununla ilgili?
Tabii şimdi takım sayısının, Avrupa'da oynayan takım sayısının artmasıyla gelen başarılar da ortada. İşte Avrupa şampiyonluğu geliyor kulüplerimizden. Hem kadın hem erkek ciddi başarılar geliyor. Taraftar desteği var. Bunlar çok önemli kulüpsel bazda. Bu sene de inşallah kulüplerimiz bizi gururlandırır. Turnuvalarda oynadığı Avrupa kupalarını getirir. Ama bunu milli takımlara da taçlandırmak lazım. Ve amacımız o. Daha fazla sevilsin. Daha fazla gencimiz, çoluğum, çocuğumuz basketbola başlasın. Bizim de amacımız o.
Milli takıma nasıl gidilir?
Milli takım demek hangi yaş grubu olursa olsun o yaş grubunun en iyileri alınıyor. Oyuncu olabilecek bizim altyapı antrenörlerimiz, altyapı koordinatörlerimiz bunlarla ilgileniyor. Ben altyapıda milli olmadım. Ben 75'liyim, 72 jenerasyonuyla beraber beni götürdüler. Galiba Ümit milli takımdı. Orada bir havayı soluyayım. İşte ben de o zaman prospektim. Hiç oynamadım ama bu tarz şeyler de yapılıyor. O yüzden yani biraz çocukların sabırlı olması lazım.
Çok çalışmaları lazım. O milli takıma girmek de bir çalışmanın ürünü. Kendi performanslarını sergilemeleri lazım, göstermeleri lazım. Zaten kendi yaptıkları yerel liglerdeki müsabakalar, altyapı şampiyonları, U14, U16, U18. Oralarda sergiledikleri performansları zaten herkesin dikkatini çekiyorlar. O yüzden de o dönem seçilemeyebilir ama çok çalışıp hedef koyup nasıl NBA hedefi varsa, nasıl Fenerbahçe'de oynayacağım, Galatasaray'da oynayacağım, Beşiktaş'ta oynayacağım ya da Avrupa'da, Barcelona'da, Real Madrid'de oynayacağım hedefi varsa milli takıma girme hedefini de koysunlar. Zaten bizim için o challenge olduğu zaman daha iyisi ortaya çıkıyor. Ya bu bizim işimizi daha da kolaylaştırır. Kaliteyi de artırır. Bir gün kötü oynayabilirsin, hemen unutacaksın. Nasıl iyi oynadığın günü unutup yarına bakacaksan, kötü oynadığın günü de unutacaksın. Yani düştün mü yerden kalkmayı bileceksin. Hayat devam ediyor. Hiçbir zaman mücadeleyi bırakmamaları lazım.
Altyapı hocalarına ne tavsiye edersiniz?
Altyapı antrenörlerin en zor onların işi. Gerçekten çocukları yetiştirmek, çocuklarla uğraşmak, mücadele etmek. Ama bilmeleri gereken bir şey var. Benim de 3 tane çocuğum var. Hepsi birbirinden farklı karakter. 20 kişilik kadrolarda çocukların hepsi birbirinden farklı. Onlara tavsiyem çocukların hepsine aynı davranılmaması gerektiği. Nasıl çocukların gelişmeye açık olduğu gibi altyapı antrenörler de kendini sürekli geliştirmeli ve çocuklara bazen sırf antrenman değil psikolojik olarak da dokunmak çok fark ettiriyor.
Bazen tribünden çocuklarına da müdahale edebiliyorlar. Bazen hakemlere de yorum yapabiliyorlar. Velilere ne tavsiyeniz olur?
Veliler zaten oyunculardan daha hırslı oluyor. Saha dışında kendini tutamıyorlar. Yani orada antrenörler de, hakemler de kendi işlerini yapmaya çalışıyor. Hepimiz insanız, hepimiz hata yapıyoruz. Nasıl öğreneceğiz? Hata yapacağız ki öğreneceğiz. Orada böyle bir şey. Oyuncular da hata yapıyor. Herkes %100'e sokarsa, her şeyi atarsa keyif alınmaz ki bundan. Velilerin de kendilerini bu konuda biraz sakinleştirmeleri lazım. Her maç kendi çocukları oynayacak diye, her maç sahada olacak diye bir şey yok. O günkü takımın gidişatına göre çok şey değişebiliyor. Bazen hiçbir performans vermeyen bir oyuncu bir anda bir maçta çok değişik performanslar sergileyebiliyor. İşte antrenörlere biraz güvenecekler. Ben de görüyorum bazen hiç yakışmıyor. Yani sahanın içinde özellikle velilerin böyle müdahale etmeye kalkması çok çirkin görüntülere sebep olabiliyor. Biraz kendilerini de onların da geliştirmeleri lazım.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten ben sizin videolarınızı da seyrediyorum. Gerçekten gençler için, çocuklar için bunu da söylemek istiyorum. Çok önemli, çok güzel şey. Aynı zamanda onların kendi videolarını seyretmek hem kendi özgüvenlerini tazeliyor, daha fazla sosyal olmalarını sağlıyor. Murat Bey'e de buradan teşekkür ederim. Çok ilginç ve değişik bir iş yapıyor. Bunun devamını ben de bekliyorum. Ben de takip ediyorum. Ne güzel yani bu zamanda dediğim gibi yani bu da bir altyapı organizasyonu gibi çocuklarla uğraşmak gerçekten bu da bir mücadele gerektiriyor. İnşallah sizin de yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz. Biz de onların heyecanını paylaşıyoruz onlarla birlikte aslında sahalarda ve onlarla da biz de yürüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.